Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun bir zamandır Nilou rehberi çekmem gerekiyordu. Artık bugüne nasip oldu. Çünkü Nilou çıktığından beri en iyi destek <laughs> karakterleri hep Nilou'dan sonra geldi. Üstüne çok önemli bir yadigar seti parçası da eklenmiş oldu karakter için. Bu yüzden hem Nilou'ya gelmiş olan yeniliklere bakacağız, hem de karaktere baştan sona, öncekinde İngilizce olduğu için oyunu bu sefer Türkçe terimlerle değiniyor olacağız. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Nilou oldukça özel bir karakter. Hani gidip öyle direkt sub DPS veya main DPS diyebileceğimiz bir karakter değil. Zaten birazdan sahip olduğu pasiften ötürü de sebebini anlayacaksınız. Yetenekleriyle beraber başlayalım. Nilou yeteneğiyle beraber 3 farklı vuruş gerçekleştirebilir. Bu vuruşlar esnasında dilerseniz yeteneğinize basabilirsiniz, dilerseniz sol tıkla vuruşları yapabilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Üçüncü vuruşunuzu, yani son vuruşunuzu bitirirken E ile bitirirseniz etrafınızda bir hare açarsınız ve alan dışındayken de su uygulamaya devam edebilirsiniz. Ancak son vuruşu düz vuruş ile beraber bitirirseniz Nilou artık düz vuruşlarıyla beraber kılıcını su efsunlar ve bu şekilde vuruşlarıyla beraber su hasar çıkartır. Alan dışından etki etmez. Biz genellikle ilkini, yani son vuruşunu E ile beraber yaptığındaki olan kısmı hareyi kullanıyoruz ve o şekilde alan dışından su uygulamaya özen gösteriyoruz partisinde. Ultisiyle birlikte çevresindeki rakiplere su hasarı veriyor ve onları işaretliyor. İşaretli olan rakipler ise kısa bir sürenin ardından tekrardan su hasarı alıyor. Şimdi geldik bu karakterin en kritik ve en önemli noktasına. Yükseltme özelliğinden gelmiş olan bir pasiften bahsedeceğiz. Eğer ki Nilou'nun takımında sadece doğa ve su karakteri bulunursa bu karakter çiçeklenme reaksiyonu tetiklediği zaman partisinde herhangi bir karakter tetiklediğinde artık yere doğa çekirdeği değil, bereketli çekirdek düşürür. Ve bu bereketli çekirdek yere düşürüldüğü zaman bunun üstüne hiçbir şekilde filizlenme veya aşırı çiçeklenme uygulayamazsınız. Sadece ve sadece doğa çekirdeğiymiş gibi davranır, daha kısa süre içerisinde patlar ve daha geniş alanda hasar verir. Ama buradaki vermiş olduğu hasar Nilou'nun maksimum canına göre de artış gösterir. Hatta ve hatta sizin takımınızda sadece doğa ve su karakteri varken pasif çalışırken bir de rakiplere doğa hasarı ile beraber saldırdığınızda takım arkadaşlarınız ekstradan bir 100 element ustalığı daha kazanır. Bu da demek oluyor ki sizin takım arkadaşlarınız paso element ustalığını abanarak paso çekirdeklenme reaksiyonu oynayıp yüksek hasarlar elde edebilirsiniz. Buradaki çekirdekler alan saldırısı olarak da geçtiği için güzel bir hasar çıkartabiliyorsunuz çoklu rakiplere karşı da. Ancak dikkat! Buradaki doğa çekirdekleri, yani bereketli çekirdekler sadece rakibe değil size de çok güzel bir hasar çıkartıyor. Ona göre zaten takım kurulumlarında bu detaydan da bahsediyor olacağım. Nilou'da kasmış olduğunuz cana göre bereketli çekirdeğin hasarını da arttığını söylemiştik. Kasmanız gereken maksimum can değeri 74.444.
Ama elbette bu değere ulaşabilmeniz şart değil. Elinizde değilse ulaşmasanız bile 50.000 civarında bir canda takılsanız da olur. Fakat bilin ki sınırınız bu. Buna geçmiş olduğunuz takdirde herhangi bir şekilde bereketli çekirdeklerde hasarında artış göremezsiniz. O yüzden buna dikkat. Son pasif olarak burada eğer ki Nilou ile macera ile ilgili etkilere sahip yemekleri pişirdiğinizde %12 ihtimalle 2 kat size yemek bonusu verebilir. Yetenek geliştirme sıralamasını şunu belirteyim. Yetenekleri fullemek zorunda dahi değilsiniz Nilou'da. Hiç yetenekleri seviye vermeseniz de olur. Ama E ile beraber ultiyi seviye verseniz de olur mu? Olur. İşinizde yine bir şekilde görecektir. Buradaki yetenekleriniz sizin yine maksimum candan güçlenebildiği için karakterde hani paso zaten cana abanıyoruz bir yandan bereketli çekirdek hasarı için. Bir yandan da bunları da canla güçlendirebiliyoruz. Özellikle karakterde DPS denemek istiyorsanız da canın önemli olduğunun burada farkında olun istedim ben. Şimdi geçtik o zaman temel niteliklere. Sahip olmanız gereken maksimum can değerinin 74.444 olduğunu öğrenmiştik az önce. Ama siz eğer ki hiçbir şekilde Kajnasut anahtarına sahip değilseniz, yani kendi kılıcına sahip değilseniz, yani bu kadar can zorlayamamanız normal. Hani gidip 50.000 canı geçmeniz bile sizin adınıza yeterli olacaktır. Odaklanmanız gereken nitelikler kesinlikle can ve can. Hemen ardından element ustalığı ve enerji yüklemesi diyebiliriz. Enerji yüklemesi de yine karakter için aşırı şart olan bir özellik değil ama böyle bir 130-140 civarında bulabilirsiniz. Güzel olabilir. Fakat element ustalığı yine nitelikten bulduğunuz vakit arada sırada Nilou'ya çiçeklenme tetiklettirdiğinizde yine ekstradan güzel bir hasar artışı olacaktır. Yadigarlara bakalım hemen isterseniz. Karakterimizde iki parça taş ordunun azmi takıyorduk normalde sadece canın bonus artışı olsun diye. Nilou'nun çıkışından 4 yama sonra Volkaraş da eklendi. Yani bizim bu karakterde paso cana abanmamız lazım ve en iyi yapabileceğiniz seçenek şu anda can değerinizi yükseltebilmek için iki taş ordunun azmi, iki Volkarash'ın parıltısı olur. Bu ikisini taktığınız vakit oldukça güzel bir can bonusu elde edebiliyorsunuz. Eğer ki sadece birisinden iki parça can açabiliyorsanız iki parça element ustalığı da açmayı deneyebilirsiniz. Burada göçebe kumpanyası olabilir iki parça veya iki parça gidip burada kayıp cennet çiçeğinden takabilirsiniz gibi örneklerimiz var. Yaldızlı rüyalarda olabilir. Ama siz hiçbir şekilde can bonusu açamıyorsanız belki bir ihtimal idarelik olarak 4 parça kayıp cennet çiçeği kasabilirsiniz. Fakat bu idarelik olur. Çünkü takımdaki asıl çiçeklenme reaksiyonunun tetikleyicisi Nilou zor oluyor. Genellikle öteki su karakteri daha fazla çiçeklenmeyi tetikliyor. Dedik ki tetikleyici burada element ustalığını asıl kullanan karakterdir diye. O yüzden Nilou da bir tık geri planda kalabiliyor. Zaten sizin olayınız asıl canı arttırarak daha yüksek bereketli çekirdek hasarını arttırmak. O yüzden en iyi seçeneklerimiz bu ikisi. Bu ikisinin dışına çıkmamaya çalışın. Eğer ki ileride olur da can parçası gelirse onları da takabilirsiniz. Macera rütbeniz düşükse size önerebileceğim şey burada maceracı seti olacaktır burada. İki parça maceracı seti takabilirsiniz. İki parça da eğitmen takabilirsiniz. Veya 4 parça eğitmen takabilirsiniz macera rütbesi düşük olduğu durumlarda. Temel niteliklerde ve alt niteliklerde hemen bakalım. Saatte her türlü can, altında düz can da bulsanız olur. O yüksek gelse de olur. Element ustalığı ve enerji yüklemesi de gelebilir. Kupada da can, taşta da can. Başka hiçbir tercihimiz yok burada. Sadece bunları tercih ederek maksimum canı hedefliyoruz zaten. Geçtik o zaman şimdi silahlara.
Silahlarda elbette Nilou'nun en iyi tercihi Kajin Su anahtarı. Hem alt niteliğinden yüksek miktarda can veriyor, hem tekrardan pasif <laughs> özelliğinden bir %20 can daha sağlıyor. Bununla birlikte maksimum canının belirli bir oranı ile beraber takım arkadaşlarına element ustalığı da kazandırabiliyor. Hal böyle olunca takım arkadaşları daha da güzel bir hasar çıkartıyor bu reaksiyonlarda. O yüzden Kajin Su anahtarını alabiliyorsanız alın. Çok güzel fark ettirir takım hasarında. Ancak bunu alamıyorsanız bile size önerebileceğim en iyi kılıçlardan birisi Rıhtım Kılıcı. Özellikle bunun kademesi arttıkça verilen element ustalığı değeri de arttığı için, alt niteliğinden can da bulunduğu için Nilou'nun tercih edebileceği en iyi ikinci kılıç dahi denilebilir çoğu durumda. Oldukça değerli, can değerini arttırdığı için diyorum bakın. Attack on Titan kılıcı varsa kaçırmayı kasın derim ben. Ripost yine element ustalığı kazandırmış olsa dahi Nilou ile beraber güzel kullanabilen kılıç. Özgürlük yemini de aynı şekilde hem size hasar bonus verdiği için hem de bir yandan da element ustalığı verdiği için takım arkadaşlarınıza güzel bonus kazandırabilme şansınız olduğundan iyi bir kılıç olabilir. Ezeli Yeşim kılıcı da yine alt niteliğinden can bonus kazandırdığı için kullanılabilir. Ancak oranı maalesef ki Nilou pek verimli bir şekilde kullanamıyor. Saymış olduğum hiçbir kılıca sahip değilseniz demirciden gidip demir kılıcı üretebilirsiniz. Veya etkinlikten elde etmiş olduğunuz ücretsiz toka bağışı göreyi de takabilirsiniz. Hatta ve hatta bir ihtimal gidip burada siz kurban kılıcı da kullanabilme şansına sahipsiniz Nilou'da. Nilou'nun takımınızı öyle aşırı fazla açılması gereken özellikler içermiyor. O yüzden hani böyle aman ille de şunu alayım bunu alayım demenize pek gerek olmadığı için karakterin bir avantajı var aslında. Burada birinci takım yıldızını açtığınız zaman ışıltılı yanılsama hasarı %65 artar ki o da artık düz vuruşlarına su efsunluyorsunuz ya, o hasardan bahsediyor. Veya etrafınızda hare açarsanız onun süresini 6 saniye uzatıyor. Yani bu rotasyonu biraz daha basitleştirdiği için birinci takım yıldızını açarsanız çok daha rahat bir şekilde hani su uygulamasının devamlılığını sağlayabilirsiniz. İkinci su karakteriniz biraz daha zevk alıyor su uygulama konusunda bir ihtimal. İkinci takım yıldızında altın kadeh etkisindeki karakterler, yani neydi bu? Takımınızda sadece su ve doğa karakterleri varsa doğrudan bu etki altında oluyorlar. Rakiplere su hasarı verdikten sonra 10 saniyeliğine düşmanlara su direnci %35 azalır. Sonrasında da tetiklenen çeklenme tepkimesi düşmanlara hasar verir ve 10 saniyeliğine doğa direncini de %35'e azaltır. Bizim bereketli çekirdekler doğa hasarı verdiği için buradaki doğa direncini azaltma ile beraber aslında güzel bir toplam hasar elde etmiş oluyorsunuz. Üçüncü takım yıldızında burada ultisinin seviyesini 3 arttırır ki öyle çok fark oluşturan bir şey değil. Dördüncü takım yıldızında yeteneğinizin 3. vuruşu düşmanlara isabet ederse 15 enerji inersiniz ve bundan sonra da 8 saniyeliğine ultinizin hasarı %50 artar. Öyleli böyleli bir özellik. Beşinci takım yıldızı yeteneğinizin seviyesini 3 arttırır ve son takım yıldızında Nilou maksimum canının her 1000 puanı için kritik oranı ve kritik hasarı kazanır. Sırasıyla da burada %30 kritik oran ve %60 kritik hasar elde edebilir en fazla olacak şekilde. Yani bu özellik sayesinde aslında Nilou'da gidip de bir yandan da buharlaşma takımları kurup oynayabiliyorsunuz ki güzel de iş görebiliyor. Fakat yani karakterde hiçbir şekilde takım yıldızı açmaya pek gerek olmuyor. Belki dediğim gibi bir ufaktan bir kolaylık kazandırabilir size, ancak hiç açmasanız da bu karakter bu şekilde işinizi kesinlikle görecektir. O yüzden takım yıldızı kısmını da bu şekilde sağlamış oldum. Nilou'daki su uygulayan hare yeteneğini daha da hızlı bir şekilde tetiklemek istiyorsanız bunun aslında bir kombosu var. Hemen gelin onu gösterelim.
Eğer ki siz E yeteneğinizi kullandıktan sonra 2 adet düz vuruş ve 1 adet de yeteneği kullanırsanız 3 adet E yeteneği kullanımınıza göre daha da hızlı bir şekilde haraya açtığınızda fark edersiniz. El alışkanlığı ile beraber bunu zamanla yapabilirsiniz ve yaptığınızda biraz daha size ufaktan zaman kazandırabilir. Özellikle uzun rotasyonlarda. Bu yüzden önerebileceğim bir combo. Yani normal E, E, E tuşuna basmak için elbette garanti almanızı sağlar. Ama az önce komboya göre oldukça yavaş olduğunu fark etmişsinizdir zaten. Nilou'nun takım kurulumlarında olmazsa olmazımız en azından bir adet şifacı karakter ve Nilou dışında en azından bir adet de su karakterine ihtiyacımız var. Çünkü Nilou'nun su uygulaması bu takımda yeterli kalmıyor maalesef ki. Artı olarak oradaki düşmüş olan bereketli çekirdekler size de çok yüklü miktarda hasar verdiği için sizin şifacılarla beraber korunmanız lazım. Burada bazı karakterlerin build'lerinden de bahsedeceğim ki size güzel bir şekilde faydası olsun. Öncelikle Nilou'nun partisini kurarken ikinci pusu karakteri attığımızda ne oluyor? Hem güzel bir şekilde maksimum can artışı kazanıyoruz. Nilou için çok fazla önemli. Hem de iki doğa karakteri koyduğumuz zaman da element ustalığı artıyor. Buradaki artmış olan element ustalığı yine doğa çekirdeklerini de etki edeceği için güzel. Yani burada olur da hani Nilou'ya güzel bir parti kuracak olursak free to play bir şekilde bahsediyoruz. Bu Nilou'nun kullanabileceği en iyi takım bu arada. Eğer ki yapmak istiyorsanız kesinlikle bu takım en güzeli. Ama paso 5 yıldızlardan oluştuğu için bir tık problem olabilir. Peki siz farklı karakterler kullanmak istiyorsanız ve biraz daha ücretsiz seçeneğine yönelmek istiyorsanız yapabileceğiniz şey Collei'yi almak. Dilerseniz burada Yaoyao var, şifacı olarak onu da kullanabilirsiniz. Yanında bir adet su karakteri atmak isterseniz de Xingqiu'yu kullanabilirsiniz. Ama ben gerçekten yepyeni bir oyuncuyum, elimde hiçbir şey yok diyorsanız da Collei zaten Abyss'ten ücretsiz gelen bir karakter. Barbara size yine verilmiş olan ücretsiz bir karakter. Barbara'yı da alabilirsiniz takıma. Ve son karakter olarak da Doğa Gezgini tercih edebilirsiniz. Nilou'nun en free to play takımı bu. Ama gerçekten güzel bir takımı önerecek olursam burada su uygulayıcılardan özellikle Xingqiu ve Kokomi aşırı iyi gidiyor. Xingqiu burada size hem hasar direnci kazandırdığı için hem de alan dışından su uyguladığı için çok güzel bir verimlilik göstermekte. Kokomi hem çok güzel bir şekilde su uyguluyor hem de bununla birlikte takım arkadaşlarını şifa da basabildiği için çok güzel işini görüyor. Hatta Kokomi hakkında bir detay daha vereyim. Eğer ki Nilou Partisi'nde Kokomi ile beraber oynayacaksanız bu karakterde tamamen element ustalığı kasabilirsiniz. Ve bu karakterde gidip dilerseniz burada kayıp cennet çiçeğini 4 parça takıp doğa çekirdeklerinin hasarını daha da fazla arttırmaya yönelik oynayabilirsiniz. Çünkü buradaki ikinci su karakteri daha iyi bir tetikleyici karakter olduğu için Nilou'ya kıyasla Kokomi buradaki doğa çekirdekleriyle beraber bayağı güzel iş yapacaktır. İçiniz her türlü görür. Takımınızdaki doğa karakterlerinin birinde mutlaka kullanmanız gereken bir set parçası var. O da derin orman hatıraları. Çünkü siz E veya ulti ile beraber düşmanı bir yetenek isabet ettirdiğinizde onların doğa dirençlerini kıracağınız için bereketli çekirdekleriniz çok daha fazla hasar verecektir. Yani sadece Nilou'nun değil, burada diğer takım arkadaşlarının da takmış olduğu yadigarlar çok önemli. Ve takım arkadaşları genellikle element ustalığı kastığında veya normal build'inde kasabiliyorsa Nilou'nun takımında çok daha fazla işlevsel oluyor. En güzel örneği zaten burada Nahida. Kullanabiliyorsanız mutlaka Nahida'yı alın. Kokomi varsa yine aşırı değerli. Burada şunu belirtmek istiyorum. Özellikle hani aynı anda hem Baizhu hem Kokomi'ye sahip olmak oldukça zor. Fakat bu ikisi beraberken bayağı fazla işlevsel oluyor. Çünkü Baizhu da yine çiçeklenmelerin hasarını arttırıyor.
Şunu söyleyeyim, ikinci bir doğa karakterine ihtiyacınız varsa burada doğa gezgini olur, Collei olur, Yaoyao olur, yine şifa konusunda yetersiz kalıyorsa Kaveh de olur. Yine arada doğa çekirdeklerini Kaveh'le patlatabiliyorsunuz, orada işinizi görecektir. Bu karakterler yapabileceğiniz en iyi tercihler. Ama yok bende kokum yok, Baizhu var onun yerine diyorsanız da burada su karakteri olarak Xingqiu çok güzel. Hem su uygulayıcı hem hasar direnci hem alan dışından su uygulama oldukça güzel bir şekilde işinizi görecektir. Yine Yelan hani burada alan dışından su uygulaması Xingqiu'ya göre biraz daha zayıf kalabiliyor kimi durumlarda, özellikle alan konusunda. Ama özellikle dördüncü takım yıldızı açıksa maksimum can kazandırabileceği için çok fazla işini görmekte. Yani burada özellikle Furina'yı gidip Nilou ile beraber öneremiyorum. Bunun temel iki sebebi var. Birincisi Furina ultisiyle beraber doğa çekirdeklerinin hasarını arttıramıyor. İkincisi Furina güzel bir su uygulayıcı tamam ama genelde bireysel hedeflere karşı daha avantajlı. Artı olarak Furina vuruş yaptıkça siz can kaybedeceğiniz için ekstra bir sıkıntı bu aslında. Çünkü zaten bereketli çekirdeklerden ötürü sürekli can kaybedeceksiniz. O yüzden Furina çok iyi bir tercih değil. Bunun yerine hatta varsa kendisi de kullanabilme şansınız var. O da yine özellikle takım yıldızı 6 ise su uygulaması güzel olan bir karakter. İşinizi yine az da olsa görecektir. Biraz daha korumaya odaklı oynayabilirsiniz. Yanında doğa karakterlerinden bir adet şifacı atarsınız. Temel mantığı bu şekilde. En azından Nilou'nun yanında bir adet su karakteri, güzel bir su uygulayıcı olması lazım. En azından bir adet de şifacı koymanız gerekiyor. Bu iki adet şartı sağlamanız lazım. İki su karakterinin altında düşmemeniz lazım takımlarda. O da üçüncü şartımız olsun. Ve Nilou'nun parti kurulumu genellikle bu şekilde oluyor. Yani son olarak görüşlerimi belirtmem gerekecek olursa Nilou'nun en büyük eksisi kısıtlı bir takım kurulumuna sahip olması. Yani su ve doğa dışına maalesef ki çıkamıyorsunuz. Çıktığınız zaman anında pasif özelliği kayboluyor ve çekirdeklenmenin herhangi bir anlamı olmuyor. Çünkü bereketli çekirdek düşüremiyorsunuz. Kimi zaman bazı Abyss'in katlarında sıkıntı yaşayabilirsiniz ama zaten ikinci bir takım bulundurduğunuz için genellikle öyle pek de sorun olacağını zannetmiyorum. Ve hani burada Nilou'nun takım yıldızı önemsiz ama diğer karakterlerde takım yıldızına yönelemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Özellikle Nahida'da takım yıldızı 2 açacağınız vakit buradaki Nilou'nun bereket çekirdeklerinde etki edeceği için fazlasıyla güçlü oluyor. Net Nahida'da takım yıldızı 2 öneririm ama oradaki hasar size de bir güzel kritik girebilir. Ona dikkat etmeniz <laughs> lazım. Çünkü oradaki patlamalar size de patlıyor. Fakat Nilou benim hani gerçekten beğendiğim ve eğlenceli bulduğum bir karakter. Özellikle Abyss'te başkalarının hesaplarıyla oynamam gerekirse maalesef ben kaybettiğim için onlarla beraber oynuyorum. Hesaplarını girerekten başka oynama yolu maalesef ki yok. Beni sevmiyor çünkü karakter olmadığım için ve genel olarak diyeceklerim bunlar. Sizin karakter hakkında ekstra görüşleriniz varsa, belirtmek istediğiniz birkaç durum varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.